Herkese merhaba arkadaşlar. Bu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zombi bilmem ne oyun işte oynuyoruz arkadaşlar. Bu benim oynadığım oyunlardan arkadaşlar. Neyse, bu oyunda arkadaşlar zombileri ezip en son noktaya kadar gitmeye çalışıyorsunuz. Şimdi ben size arabaları baştan göstereyim. Bunlar arabalar. Ama daha bunları şey yapmamız için şey var. Neyse. Ben bununla direkt başlayayım abim. Şu arabamızla. Benim adım Osman. Uçlarım benim. Benim adım benim adım Osman, soyadım Ölüm. Merhaba, benim adım Necati. How are you? Boss vakti. Boss vakti. Hadi. Benzin bitti. dört yüz beş paramız oldu. Tamam, şu şunu bir oynayalım. Şunu alabiliriz. Önce vites sistemi alalım çünkü vites sistemi bayağı kötü oldu. Kanko. Nasıl? Benim adım Osman, soyadım Ölüm. Allah Allah dedi genç Osman. Allah. Eğer bunun da serisinin gelmesini istiyorsanız videomuzu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bir seri yapmayı düşünüyordum Minecraft'ta hatırlarsanız ama oyun kafayı yedi. Ve en sonunda da galiba yeni bir on yedi güncellemesi şeye ağır geldi benim. Şeye ağır geldi arkadaşlar görünüşe göre. Vah, yeni bölüme geçeceğiz. Tamam, üç yüz yetmiş beş iyi para. Ne yapsak ne yapsak. beş yüz otuz, beş yüz elli. Bir belki daha oynayalım, sonra belki silah alırız. Şu an arabamız hızlı oluyor arkadaşlar. O yüzden biraz yavaş gidiyor. Onu bir şey takmam lazım bu arada. Biz yakın olduğu için biraz yavaş gidiyor araba. Ama biraz güzel olsun yani. Neyse. Ben bunu şimdi yapmam lazım.
Gene ne alsak da yapsak. Belki bir silah hiç de fena olmaz değil mi arkadaşlar? Al. Şimdi şu silahımızı da aldık. Bu silah pek bir cacıya yaramıyor. Belediyenin yapacağı işi bu. Bir dakika. Hadi gidelim. Bölüm bitecek yakında. Bana göre artık gelmiş bulunmaktayız. İki mermi alsak mı acaba yoksa? Neyse. Ee, okey. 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 Hadi go, hadi gidelim. Al. Artık dört paramız var. Bence bu tekerlekler biraz sıkıntı olmaya başladı. Ne alalım, tamam mı? Okey. Üf, araba da harbi fena olmaya başladı he.
Bitirdik. Geldik. Tamam arkadaşlar, neyse buradan bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.